Aa. <laughs> İşte böyle düşersin. Alo. Günaydın. Rüyanda mı gördün beni?
Ayça ne haber?
Süperim. Boğaz'da yürüyüşe gidiyorum. Sen de gelsene.
Tamam, tamam gelirim, orada görüşürüz.
Ha iyi, süper. Tamam, görüşürüz. İşte böyle. Ya sana kim hayır diyebilir? Kim?
Benim durumum seninki gibi değil, tamam mı? Benim durumum karmaşık. Ne diyeceğim gidip Bora Bey'e? Ha? Yani Bora Bey, ben size karşı bir şeyler hissediyorum. Sizden hoşlanıyorum mu diyeceğim? Ne diyeceğim? Yani adam benim patronum. Ayrıca Ayça ile birlikte mi değil mi onu bile bilmiyorum hala.
İyi, bildirelim o zaman.
Boracığım, ya ne iyi ettin de geldin. Özlemişim seni. Bu aralar yoğunsun herhalde.
Yoğun yoğun bu aralar işler.
Bu yoğunlukta vakit bulup geldin. Çok mutluyum.
Sen neler yapıyorsun?
Ben neler yapayım ya? İşte öğlenleri yemekler, akşam partiler, sergiler falan. Bir de sergileri kaçırmamaya çalışıyorum. Malum tam mevsimi şu anda.
Oh, iyi yapıyorsun.
Keşke sen de gelebilsen benimle arada sırada.
E zaten geliyormuşum gibi dedikodular geliyor biliyor musun kulağıma? Sanki aramızda bir şey varmış da sürekli görüşüyormuşuz gibi.
Yani malum çok küçük bir çevrede yaşıyoruz. Herkesin birbiriyle dirsek teması var. Bir de insanlar bizi yakıştırdı herhalde. Konuşuyorlar arkamızdan, baksana.
Evet de ben zaten konuşulmaktan hiç haz etmiyorum. Bir de üzerine bu asılsız şeyler hiç benlik değil.
Asılsız derken nasıl yani?
Ayça, bak sen benim iyi arkadaşımsın. Ama aramızda herhangi bir şey yok ya. Yani bu iddialar zaten herhalde senin de canını sıkıyordur.
Yani tabii hiç hoş değil, haklısın.
Yarın öbür gün hayatına biri girmek ister ki bu senin de hoşlandığın biri olur. Seninle aramızda bir şey var zannederek senden uzaklaşmasın. Bu senin özel hayatına zarar versin istemem.
Yani ben o tür şeylere hiç prim vermem de yani haklısın tabii.
Güzel. Bu asılsız iddiaların arkadaşlığımıza zarar vermesini istemiyorum.
Yok canım. Arkadaşlığımıza niye zarar versin? <clears throat> Ben biraz üşüdüm, hızlanalım mı?
Tabii.